Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Ayşe Yüksel. Çok seviyorum. Çok ilgimi çekiyor. Çok tatlı bir kadın. Performansı da Nisa'ya göre bence kat kat iyi.
Daha iyi diyorsun.
Daha iyi oldu.
Nisa'yı niye sevmiyorsunuz?
Geçenki sezonlardan dolayı, bir de Barış'la yaşadıklarından dolayı. Barış'ı ben biraz masum buluyorum Nisa'ya yönelik. Nisa çocuk gibi, hak etmiyor. Ayşe daha çok hak ediyor bence. Bir de kadın olduğu için daha çok hak ediyor.
Nisa da kadın.
Nisa da kadın ama çocuksu biraz. <laughs>
Ay, Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Abi Nisa'yı hiç sevmiyorum. Direkt Ayşe.
Niye Nisa'yı sevmiyorsun?
Abi çoluk çocuk yaşı kaç olmuş, çoluk çocuk hareketler yapıyor yani. Harbiden çoluk çocuk hareketler yapıyor yani.
Büyümedi mi diyorsun?
Hı?
Büyümüyor değil mi?
Ya, aynen öyle abi.
Niye?
Oyunlara çıkmam yok, ağlarım yok, şey yaparım. Nisa hariç herkesi söylerim. Hiç sevmiyorum abi. Çok gıcık geliyor, çok itici.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Ayşe Yüksel. Ayşe Yüksel şu an be- gözüm benim gözümde Survivor'ın tek kadın şampiyonu Ayşe Yüksel'dir. Hani son hatasını Nagihan Karadere'yi söyleyip o da kendi belki onu söyleyip onu eleyip kendisi de şampiyon olabilir şu an. Hani Nagihan'ı söylemeseydi, başka biri söyleseydi büyük ihtimal benim gözümün önünde Ayşe Yüksel gidebilirdi ama Nagihan'ın oyunu az olup Nagihan'ı söylediği için Nagihan gitti.
Büyük bir oyun oynadı.
Evet, orada biraz tuttu, evet tuttu.
Tuttu.
Şu an Nisa Bölükbaş mı Ayşe mi desem ben Ayşe Yüksel derim.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Ee, Nisa. Neden? Ayşe Atakan elendiğinde güldü. Ben sevmiyordum işte zaten Ayşe'yi. O yüzden. Bu arada Atakan'ın elenmesi de tamamen kurgu. İnanmıyorum. Şampiyon da inşallah. İnşallah fark etmez. Ya. Nagihan da elendi. Kimse olmasın.
Kimse olmasın.
Kimse olmasın.
Kalsın öyle.
Kalsın. Atakan elendi.
Çünkü çok abi çok propagandasını yaptılar Adem'in ya.
Evet abi.
Adem'in çok propaganda.
Yok abi, Adem seviyordum. Bu sene gıcık yaptım. Sevmedim.
Aynen, çok propaganda yaptılar.
Değil mi?
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Ayşe Yüksel. Çünkü iyi yarışıyor.
İyi yarışıyor.
Ha, hakkını çıkartıyor.
Nisa?
Nisa da bu aralar biraz yavaşladı. O Geday çıktı ya. Biraz yavaşladı ondan.
Aklı o Geday'da mı kaldı?
Herhalde.
Neden?
Ya sevgililer ya onda.
Bir önce gitmek istiyor.
Aynen. Ya artık oyun oyun kazanmıyor çünkü.
O zaman söyleyin Nisa'ya, o Geday'ın yanına gitsin.
E, Aynen gidecek, merak etme. Hani a- aday oldu zaten bu hafta.
Gidiyor diyor.
Gidiyor.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Ayşe Yüksel. Ya karakteri bana daha düzgün geliyor. Daha sevecen geliyor. Diğeri biraz daha itici. Nisa Bölükbaşı biraz daha itici.
Nasıl iticiliği var, ne yapıyor?
Ya çok fazla böyle dalga geçiyor. İşi alaya alıyor. Olsa Survivor alay etme yeri değil yani. Yarışma yeri. Daha ciddi. Ay- Ayşe daha ciddi. Onun için Ayşe diyorum.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Valla ikisi de hak etmiyor ama Nagihan olsaydı daha iyiydi. Şimdi bir soru sordunuz. İkisi arasındaysa Ayşe diyorum.
Neden Ayşe?
Nisa'ya göre daha iyi. Başarılı, dayanıklı. Ağlamayan, yarışmayı bırakmayan olduğu için.
Nagihan'dan bahsettiniz. Haksız mı? Nagihan'dan bahsettiniz.
Nagihan tabii tabii haksız.
Neden haksız?
Abi Nagihan daha mücadeleci, daha dayanıklı. O kadar hakarete karşı dayanıklı yani. İyi, iyi dayandı yani bugüne kadar. O yüzden.
Erken elendi.
Tabii canım. O ikisi Nagihan hak ediyor orayı şu an.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Nisa Bölükbaşı. Çünkü daha güçlü. Yani o da güçlü ama onun kadar hızlı değil bence.
Ayşe güçlü değil mi?
De yok.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Ayşe Yüksel.
Neden Ayşe?
Onu daha çok beğeniyorum.
Performans nasıl?
Mükemmel.
İyi diyor.
Evet.
Şampiyon kim olur?
Bilmiyorum, onu zaman gösterecek yani son gösterecek. <laughs> Yani iyi olan kazansın.
İyi olan kazansın diyor. Ama Ayşe'yi beğeniyorsun.
Evet.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Abi Ayşe.
Neden?
Daha güzel.
Ne kadar güzel.
Nisa'dan daha güzel abi.
Yeterli mi?
Yeterli abi.
Survivor için güzel olarak yeterli mi?
Bana göre yeterli abi, ben izlemiyorum zaten.
İzlemiyorum. Peki oy Peki oyunu güzelliğe mi veriyorsun, performansa mı?
İzliyorum yani, arada izliyorum. Güzelliğe.
O yüzden Ayşe'ye oy atarım.
Evet abi.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Ayşe Yüksel.
Neden?
Çünkü onun performansını çok beğeniyorum.
Nasıl bir performans var abi? İyi mi yarışıyor?
Çok iyi yarışıyor.
İyi yarışıyor. Nisa?
Nisa bence bu hafta gidebilir.
Artık gider diyor.
Artık gider.
Şampiyon kim olur?
Şampiyon Adem.
Olur mu?
Evet.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
E, Nisa aslında iyiydi de şu an e, baya bir performansı düştü. Şu an yani yerlerde diyebilirim.
Bu kadar.
Ama Ayşe baya bir ilerledi şu an için.
Peki sürpriz oldu mu sizce Nisa ile Ayşe için? Finale doğru gidiyor.
Vallahi Nisa Nisa için sürpriz olmuştu. Baya bir avantaj aslında. Bu son zamanlarda baya bir şey oldu. Düşüşe geçti. Aksine Ayşe daha da yükseldi.
Daha da yükseldi.
Şu an yani e, Nagihan'ı da eledi. Bana göre final koltuğuna oturabilir.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
He, Nisa Bölükbaşı ama Nisa sanki elenecek gibi. Ama Ayşe de olabilir.
Nereden hissettiniz?
Yani içime doğdu. Aslında Nisa'yı istiyordum yani kazanmasını. Ama Ayşe de olabilir. Ayşe de olabilir.
İçinizde doğdu. Nisa gidecek. Ama oyunuz Nisa.
Gidecek diyorum. Evet. Gönüllülerden yana, geçen sefer de aynen gönüllülerden yana.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Nisa. Nisa daha sempatik, daha eğlenceli, daha pozitif. Yani biraz daha cana yakın.
Ayşe cana yakın değil mi?
Valla ben şimdi Nisa'yı biraz daha diğer sezondan tanıyorum ya. Hani şimdi Ayşe'yi çok fazla bu sezon oldu ama diğeri daha iyiydi yani bana göre tabii ki.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
İkisi de değil. İk, ikisi de değil.
Kim?
Gönüllerde tek Nisan kalmış diyorum.
O zaman Nisa mı Ayşe mi?
Bence Nisa'dır. Şampiyonluk bence Nisa olur diye biliyorum.
Neden olur?
Bilmiyorum ki çünkü evet tek gönüllü o kaldı.
Tek gönüllü kaldı. Bütün gönüllüler ona mı verecek?
Geçen sene Ogeday kalmıştı. Bu sene de o kaldı. Yani bence şampiyonu olacak diye biliyorum.
Bütün gönüllüleri tutan Nisa'ya mı verir?
Evet. Ben zaten gönüllüydüm.
Gönüllüsün.
Evet.
Siz var mı Nisa mı Ayşe mi?
İkisi de değil bana göre.
İyiyim.
Adem Kılıççı.
Adem diyorsun.
Evet.
Şampiyon olur.
Bence olur. Ondan başkasının olma ihtimali bile yok.
O kadar diyor.
Evet.
Olursa yazarlar yoruma.
Yazsınlar, sorun değil.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Ne konuda?
O performans konusunda.
Ayşe Yüksel.
Neden Ayşe?
Çünkü o daha enerjik, daha performansı yüksek. Konuşma üslubu düzgün. Ben onu tanıyorum.
Beğeniyorsunuz.
Evet, beğeniyorum.
Şampiyon kim olur?
O.
Olur mu?
Evet.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Abi Ayşe ya. Abi Nisa daha başarılı da. Nisa bana biraz çocuk gibi geliyor, ne yalan söyleyeyim. Yok parkurda ağlıyor, duruyor, muruyor. Ayşe biraz daha delikanlı geliyor bana.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Nisa Bölükbaşı diyorum ben. Bilmiyorum yani Ayşe Ayşe yani huyları, tavrı, karakteri uygun değil bence. Nisa daha iyi. Yani tek tek mavi takımdan kalanı olduğu için yani bildiğin hepsi onun üstüne gidiyorlar.
Nasıl bir huyu var?
O yüzden Nisa Bölükbaşı diyorum ben.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Nisa Bölükbaşı. Ee, neden Nisa'nın e, yarışma stili, yarışma tarzı ve oyunla birbirine koordine olma tarzı benim daha çok hoşuma gitti ve birbirleriyle çok güzel koordine oluyorlar. Bu yüzden Nisa'yı seçiyorum.
Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
İkisi de.
İkisini de seviyorsunuz.
Evet.
Peki birine bir oy verseniz?
Ayşe.
Ayşe daha iyi diyorsun.
Daha iyi demiyorum. O olabilir diyorum. Nisa'yı da seviyorum. O da iyi kız.
Ama Ayşe daha ağır basıyor.
E, Yani ağır eşitler.
Neden daha ağır basıyor? Ama elli bire kırk dokuz Ayşe. Nisa Bölükbaşı mı Ayşe Yüksel mi?
Ayşe Yüksel. Yani onu beğendiğimizden dolayı.
Güzelliğinden dolayı.
<laughs> Aynen.
Performans.
Performansta yani de, yine de onu destekleriz biz.
Güzel olunca performans da güzel oluyor.
Aynen öyle.